Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Mevlüt Kandili'nden, kandillerden Mevlüt Kandili'ni anlatacağım. Nedir, ne değildir. Bildiğiniz üzere Peygamberimizin doğum gününü kutladığımız geceye biz Mevlüt Kandili diyoruz. Zaten Mevlüt doğum demek. Bunu ne kadar kutlasak, ne kadar ansak yine de azdır. Hakkıdır, hakkımızdır. Peygamberimizin doğum günüyle ilgili tabii farklı rivayetler vardır. Yani kesin olarak şu gün şu gece doğmuştur, bu konuda ittifak vardır demiyoruz. Peygamberimizin 569, 570, 571 tarihlerinde doğduğuna dair çeşitli rivayetler vardır. Bu rivayetlerin niye farklılık var? Tabii o zaman nüfus yok, kayıt yok, bir şey yok. İkincisi Arapların Nesi diye takvimde bir uygulaması var. Yani kameri takvimi kullanmalarına rağmen yıl bitince o kameri yıla 10-12 gün ekleyerek ayları sabit tutmaktaydılar. Bu nesiyi kaldırdığın zaman aylar kayıyordu. Yani adeta onlar kameri takvimi kullanmalarına rağmen sanki şemsi takvimi, yani bugünkü miladi takvim gibi 365 günlük bir takvim kullanıyor gibi adeta ayları sabit tutuyorlardı. Mesela Hac ayı hep işte Ekim-Kasım aylarında, Aralık aylarına sabit tutuyorlardı. Bundan dolayı tarihlerin, hicri tarihlerde tarihleri bulmak hayli zorlanıyor. Bu çok önemli mi? Değil. Niye? Peygamberimizin kesin olarak şu, bu fil olayı dediğimiz olayın olduğu yıl doğduğu kesindir. Alimler arasında şu rivayet rağbet bulmuş, kitaplara geçmiş, kabul görmüş ve biz de buna uyuyoruz. Rebiül Evvel ayının 12. Gecesi, yani 12. günü sabah gündüz, pazartesi, ki bu konuda aşağı yukarı ittifaka yakın bir rivayet var. Pazartesi günü doğmuştur. Bu yılın, yani Peygamberimizin doğduğu 571 yılındaki Rebiül Evvel ayının 12. gecesinin gününün miladi olarak 20 Nisan'a tekabül ettiği o yıl 20 Nisan olduğu söylenmiştir. Kesin olmamakla beraber bu da kabul gören durumlardandır. Niye genel kesin diye? Çünkü o nesi dediğimiz uygulama var. Peygamberimizin sağlığındayken Hülefai Raşidin döneminde, Emevi Abbasi döneminde Mevlüt Kandili kutlaması, Peygamberimizin doğumunun kutlanması diye bir şey olmamış, akıllarına dahi gelmemiş, böyle bir ihya, böyle bir anmaya gerek duyulmamış galiba ki bunlar olmamıştır. İlk defa Peygamberimizin doğumunu, yani Mevlüt Kandilini Şii Fatimi Devleti ortaya koymuştur. Çünkü kim başlatmıştır? Onların emiri, padişahı olan Muiz Lidinillah denen, yani 970'li yıllarda hükümdarlık süren yani 9. asır, yani normalde 10. asır diyebileceğimiz asırda, yani İslam'dan 200-300 yıl sonra ilk defa kutlanmaya başlamıştır. Neden başlamıştır? Çünkü Şii Fatimi devleti kendilerinin Hazreti Peygamberimizin soyundan geldiğini iddia ediyorlardı. Ve bunlar çeşitli törenler ortaya koyuyorlardı. Onlar merasimlere, törenlere, gösterişlere büyük önem veriyorlardı. Bunun sebebi de kendilerini İslam dünyasına kabul ettirmek, dinin doğru temsil eden, İslam'ı temsil eden, Peygamberimizi işte Ehli Beyt'i temsil eden bizleriz iddiasını güçlendirmek için merasimlere, törenlere büyük önem veriyorlardı. İşte onlar da bunu ihdas ettiler, ortaya çıkardılar. Daha sonraki zamanlarda ise dediler ki diğer İslam devletleri, milletleri, yani Sünniler bizim onların tabiriyle, bizim Şii Fatimilerden neyimiz eksik? Evet, onlar kutlamış ama sonuçta Peygamberimizin doğumu yanlış, hatalı bir şey değil ki, biz de kutlayalım demişler. Sünni alimlerden, devletlerden kim başlamış bunu kutlamaya? Eyyubilerin Atabey, yani Atabey biliyorsunuz o padişahların şehzadeleri yetiştiren kişiler, aileler. Muzafferettin Gökbüri isimli zat, yani 12. 1200'lü yıllarda resmi olarak kutlanmaya başlamıştı. Zamanla bu diğer İslam devletlerine doğru yayıldı, gitti. Bireysel olarak kutlamalar vardı ama devlet bazında 1200'lerde işte Muzafferettin Gökbüri başlattı. Osmanlı döneminde ise 3. Murat döneminde Mevlüt Kandilleri kutlanmaya başlandı. Ve bu ondan sonra devam ede geldi. Ülkemizde ise yani Cumhuriyet'in kurulmasından sonra ise 1989 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı Kutlu Doğum Haftası ismiyle Peygamberimizin doğumunun kutlanmasına geçildi. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nda çeşitli yarışmalar, programlar düzenlendi. Ben de çok düzenledim bunlardan. Bu 20 Nisan'ın olduğu hafta kutlanmaya başladı, 20 Nisan diye. Zamanla bir takım dönemlerde efendim insanlar bu işte 23 Nisan alternatif mi gibi hiç böyle akla hayale gelmedik sözler söylediler. Zamanla bir süre sonra bunu dediler, biz 20 Nisan'a sabitlemeyelim, ne yapalım? Mevlüt Kandili ne zamansa Kutlu Doğum Haftası'nda o hafta yapalım dediler ve sonra bu uygulamaya geçildi. Bunlarda ne yapılıyor? Arap ülkelerinde Kâb bin Züheyr var. Peygamberimizin sağlığındaki sahabelerden şair bir zat. Bu, onun hikayesini bilenler bilir. Kaside-i Bürde, Kasidetil Bürde isimli, yani Hırka Bürde, Peygamberimizin cübbesini, hırkasını hediye ettiği kaside. Bunu okurlar.
Ta Peygamberimizin sağlığından beri var ola gelen bir kaside. Bizde ise işte 1400'lerde yaşamış, Bursa'da metfun, bu Çekirge semtinde bizzat gördüm, türbe yapıldı üstüne bilmiyorum. Açıkta bir yerdeydi, bir parkın içinde. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat isimli mevlüdü vardır. Bunun içinde bir de Peygamberimizin doğumunu anlatır. İşte bunlar okunur. Sonra neler yapılır? Hatimler okunur, salavatlar getirilir. O gününde gündüzünde oruç tutulur, ilahiler okunur, programlar yapılır, konferanslar düzenlenir. İşte oyunlar, piyesler, anlatımlar yapılır. Ve son yıllarda, işte son dedim ya 30 yıldır bu konuyla ilgili şiirler, naatlar, siyer yarışmaları yapılmaktadır. Çeşitli ziyafetler verilir. Hayır-ı hasenatta bulunur. Ve pek çok İslam ülkesinde bunun ve benzeri ülkenin kültürüne, geleneğine göre bir takım etkinlikler düzenlenir. Bizdekiler de bu biraz önce saydıklarım. Bu dini hassasiyetimizle veya gevşekliğimizle doğru orantılı olarak devam eder. Ha ne yapmak esas? Peygamberimizi doğru anlamak esas. Böyle hani normal bir doğum gününü kutlar gibi değil de Peygamberimizin misyonu neydi? Peygamberimizi önemli kılan bizim için hangi kısmı peygamberliği, tebliği, temsil ettiği dini anlatmak istediği idi. İşte bizim vurgulamamız gereken birçok derslerde, konferanslarda bunun üzerine sık sık durulur. Buna dikkat etmek gerekir. Birçok akademisyen, hoca işte ne yapıyor? Her yıl bir tema düzenleniyor. Diyelim ki Peygamberimizin merhameti, aile hayatı gibi konular düzenleniyor. Bununla ilgili yarışmalar yapılıyor. Bu yönü ön plana çıkarılarak Peygamberimizin bir yönü anlatılmış oluyor. Yani bizim burada Peygamberimizi öğreneceğimiz kısım insani olarak, bir insan olarak hali ahvaliden ziyade yaptığı görev olan peygamberlik ve bundaki temsili, yani hem sadece tebliğ ile kalmamış, nasıl uygulamış, ne şekilde anlamış, nasıl anlatmış, bunu bize bilenler anlatıyor. Biz de bu şekilde bunu dikkate almamız gerekiyor. Nice insanlar, şiirler, yarışmalar düzenlenir. Yarışmaya katılan iyi, iyi şiirler, güzeller okuyanlara bakarsın, dine uymayan bir ton hali, hareketi vardır. Yani edebiyatta güzel edebiyat yeter. Peygamberimizi öven şiirler söyler, nakaratlar da bulunur, iyi ilahiler okur, iyi bilgi verir. Ama hayatının Peygamberimize, İslam'la çok fazla duyarlılığı yoktur. Bunun birbiriyle uyumlu, orantılı olmasında fayda var.
Bu geceyi de ihya etmek, Peygamberimizin misyonunu, tebliğini, bize getirdiğini, Kur'an'ı iyi anlamak hepimiz nasip olsun. Böyle anlamaya çalışalım. İbadetlerimizi ihmal etmeyelim. İslam'ın en çok üzerine durduğu bir konu her zaman değişmeyen paylaşım. Yani yiyeceğini, içeceğini paylaşmak, sadaka vermek, yedirmek, içirmek, doyurmak ve bunun yanında biraz önce saydığımız yapılanlar var. Yani yapılanlar doğru güzel şeyler. Yani ibadetler, zikirler, salavatlar, bireysel olarak ibadetlerimizi yapmak en güzelidir. Peygamberimizi daha iyi anlamak, daha doğru anlamak, İslam'ı en güzel yaşamak niyeti ile. Hoşça kalın, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili dinleyicilerim.